Beni yanlış anlamasın, kendimi dallama. <laughs> YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, puding yapımıyla karşınızdayız. Herbalife ürünleriyle. Formula bir shake'le puding yapacağız. Her şey Herbalife. Bakın burada kettle'ımız Herbalife. Böyle blenderımızın şeyi ne oluyor bu? Kabı mı işte? <laughs> Kabı, kapça. O da Herbalife. Bakın bu da Herbalife. Bakın burada Herbalife yazıyor. Bakın bu da Herbalife. <laughs> Bakın bu da Herbalife. <laughs> Hepsi Herbalife. Evet, ne gerekiyor? Bir tane blender. Böyle bu tarz blender. Formula bir şey.
Yani başka bir blender olsa olmuyor mu?
Sıcak su. Ondan sonra Formula bir shake. Ondan sonra böyle bir puding koymak için bir kap. Artık nasıl isterseniz. Böyle bir tane çay içmek için. Evet, nasıl hemen başlayalım da bir fazla da uzatmayalım.
Bence de.
Arkadaşlar şimdi şu soğuk sudan şöyle, Allah ne verdiyse <laughs> dermişim. Şöyle 100 mililitre kadar koyuyorsunuz, tamam mı? Koyduk. Sonra ne yapıyoruz? Sonra biraz sıcak su koyuyoruz. 200 mililitre kadar. Böyle. Tamam mı? Yani toplamda 300 mililitre kadar sıcak soğuk su karışımımız olacak. Ama sıcak suyu biraz fazla koyarsak shake'in pudingleşmesi daha güzel olur. O şeyi yaparız. Şimdi biz ne yapacağız? Ahududulu ve beyaz çikolata aromalı shake'imizden kullanacağız. Şöyle bir, şöyle iki, ondan sonra da biraz da şöyle fındıklı koyalım. Bir tane de fındıklı. Tamam. Sonra ne koyalım?
Çikolatalı koy.
Yok, çikolatalı koyalım. Bu kadar karışık olmasın. Bu şey olsun, ahududulu olsun. Şöyle ahududuludan bir tane daha koyacağım. 4 oldu bakın. Burası 4 oldu. Bakın 4 oldu ha. Sonra şöyle fındıklıdan bir tane daha koyacağım. Tamamdır. 5 kaşık oldu burada bakın. 5 kaşık.
Yani 300 mililitre suya 5 kaşık.
5 kaşık aynen. Ondan sonra böyle yapıyoruz. Böyle kapatıyoruz. Sonra burada takıyoruz.
Evet, yaklaşık böyle 25-30 saniye yaptık. Şimdi bekletiyoruz şöyle. Say 5, 4, 3, 2, Efecan gibi ondan sonra 3, 4, 3, 1, 2, 5 falan. Ondan sonra tekrar devam ediyoruz. Bunu daha kısa yapabiliriz. Bir 15 saniye, diğer 30 saniye kadar. Bu 15 saniye kadar. Bakın şimdi böyle açarken temkinli açıyoruz çünkü pıs yapıyor. Pıs sesini duyduk. Evet, bakın oldu, görüyor musunuz? Bakın kıvam bakın. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Böyle boşaltıyoruz.
Of.
Böyle, tamam mı?
Bu normalde 2 porsiyonlu.
Böyle. Bu aslında iki porsiyon değil.
5.
Bu şey hani 1,5 porsiyon diyebiliriz.
Tamam.
İki porsiyon değil. Yani 1,5 porsiyon.
Tam 2 porsiyon değil, 1,5 porsiyon.
Ya bir de şöyle bir şey var. Zaten biz bunu suyla yapıyoruz. Sütle yapıyor olsak eyvallah. Hani iki porsiyon çıkar ama şeyi hesaplarsak yetersiz kalır.
Suyla olduğu için. Hı.
Ben bunun kenarına <laughs>
Yala.
Ama çok güzel olmuş. Şimdi ne yapıyoruz? Bir de şey yapalım. Çikolatalı yapacağız arkadaşlar. Bir de çikolatalı şöyle, çikolata şöyle.
Keşke onun yarısını da öbürüne koysaydın, ikisini karışık yapsaydın. Neyse geçti artık.
Yok yok, çok önemli değil. Önce soğuk su.
Önce sıcak su koyarsak olmaz mı?
Yok, olmaz. Ya olur, niye olmasın? <laughs> Sonra biraz sıcak su. 200 100 mililitre şey, ay su çok oluyor. Neyse, olur öyle şeyler.
O zaman shake'i de fazla koyacağım. Sığarsa.
İşte sığacak.
Boşalt istersen biraz.
Evet, onu nereye boşaltayım onu?
Dur. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, şimdi 1 2
Fındıklı koydun.
3 4 5. Bu da böyle. Bu da böyle.
Bu pudingi sütle de yapabiliyoruz değil mi?
Sütle de yapabiliyoruz, evet. Sütle daha süper, daha lezzetli oluyor sütle. Bekliyoruz. Bu arada böyle işte şarkı söyleyebiliriz, türkü <laughs> söyleyebiliriz. İşte böyle, hayat böyle ya. Formi bir şekle, pudingle, çayla, aloe vera ile geçiyor. Dedik, ondan sonra devam ediyoruz.
Evet. Bakın şimdi pıs sesini
Geldi.
duydunuz.
<laughs> Tam diyecektim bu sefer pıs sesi gelmedi diye.
Ya bunların renkleri aynı oldu galiba sanki.
Kıvam. İkisine de çikolatalı koydun ya. Yok, çikolatalı koymadın.
Çikolatalı koymadım.
Evet. Bu daha çok oldu. Yok ya, bu hafif şey.
Rengi hafiften.
Hı hı.
Bunu arkadaşlar ne yapıyoruz şimdi? Bundan sonrası da önemli. Şimdi bunu böyle dışarıda, ama bunu hemen buzdolabına koymuyoruz. Böyle dışarıda bekleyecek. Yaklaşık 3-5 saat bekleyecek. Bakın tamamen böyle ısısı falan dağıldıktan sonra 3-5 saat beklesin. Ondan sonra da buzdolabının normal bölmesine koyalım. Orada da 2-3 saat beklerse böyle tam böyle puding kıvamını alır. Böyle kaşığınızı daldırıp daldırıp yersiniz. Hem süper bir lezzeti oluyor hem de shake'i böyle sıvı içmek istemeyenler için inanılmaz bir lezzet çıkıyor ortaya. Bunun üzerine fındık, fıstık, işte haşhaş, o bu istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Tatlandırabilirsiniz. Çok kalori olmaz zaten koyacağınız içerisine ne ki? Düşünün ya puding yiyorsunuz. Kalorisi çok düşük, besleyici, içerisinde vitamin, mineral ne ararsanız var. Hem besleyici hem kilo verdiriyor.
Protein var. Aha, videonun başlığı. Kilo verdiren puding.
<laughs> Hem besleyici hem kilo verdiriyor. Bakın şimdi bile şey yaptı, bakın. Bakın şöyle görüyor musunuz? Bakın kıvamı aldı hafiften, görüyor musunuz?
Şöyle yaklaşayım, yaklaşayım.
Bakın. Bakın bakın inanılmaz oldu, inanılmaz. Şu da inanılmaz.
Nasıl bu daha?
Bakın bakın şuna bakın, görüyor musunuz? İnanılmaz oldu. Bu şeyden sonra, soğuduktan sonra inanılmaz bir görüntüye sahip oluyor. Tekrar yine gösteririz biraz sonra bu görüntüyü. Yerken de size göstermek isterim. Her videoda <laughs> yerken, tadarken gösteriyorum. Bu sefer öyle olmadı. Başka yapacak mıyız? Başka bir şey.
Yok. Biz sonra puding yapmaya biraz devam edeceğiz dolaba stoklamak için. Şimdi vedalaşabiliriz.
Evet, bundan sonra bunu ben buraya bir yaklaşık ama 50 tane buzdolabına sığmaz değil mi?
Yok. Sığmaz herhalde.
15-20 tane puding yapalım değil mi?
Yapalım ya dolapta sabah öğlen akşam.
Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz bu like diyorlar arada da işte soldaki o, yok pardon, burada sağdaki beğen tuşuna basıyorsunuz. Evet, şöyle
Ama karşı onlara göre soldaki oluyor.
orada solda mı oluyor? Ya neyse, şurada veya şuradaki beğen tuşu, yukarı doğru bakan el var ya, ona tıklayın. Beğenin videoyu. Altına yorumlarınızı yapın. Pudingle ilgili, şeyle ilgili. Olumsuz yorumlarınız da geçerli. O da sıkıntı değil. <laughs> Bazı arkadaşlar negatif yorumlarda bulunuyorlar. Vallahi ben onlara diyorum ki cansınız, süpersiniz ya. Hiç sorun değil. Yazın ya. Yani hakaret boyutuna girmesin, sadece onları sevmiyorum. Kızıyorum, sinirlenmiyorum ama hakaret olmasın lütfen arkadaşlar. Bizler sizleri seviyoruz. Bu videoları size güzel şeyler çıkarabilmek için yapıyoruz. Bakın bakın bu kadar güzel bir şey olabilir mi ya? Ben bunları yapıyorum. Kimsenin sağlığıyla bilmem neyle uğraşmıyorum. Sağlık benim işim değil zaten. Ben sağlıkçı değilim. Ben yemekçiyim ben, yemek. Bunları yiyeceksiniz, güzelleşeceksiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.